Oh girdi. Anne gel açılış yapalım.
Geldim.
Seni buldum. Merhaba.
Merhaba oğlum.
Açılış yapalım hadi.
Ne oynuyoruz bugün oğlum?
Tuşa basmacanın tuş küsüyor bazen, gidiyor alta doğru böyle.
Hmm.
Hadi şimdi tuşa bastılar. Tuş gitti, gördün mü?
Evet, bastılar gitti. Ne olacak şimdi?
Bakalım ne olacak.
Oyun mu geliyor?
Aa, anne bomba geldi. Kaç buraya gel.
Ne yapacağız? Köşeye mi?
Evet bomba geldi çünkü.
Hmm.
Anne yanına böyle duralım, bomba bize.
Ölürsek?
Ölmedik. Oh.
Ölmedik. Şimdi ne gelecek?
Şimdi tuşa basacağız gene.
Tuşa basacağız.
Tuş geliyor. Bastım. Ben para nerede? Ben aldım. Ben aldım anne, 10 param oldu.
Bu kim ya? Böyle bir karakter de mi var Roblox'ta?
Anne. Bomba da aldım.
Gene mi bomba?
Hadi.
Aa, ben öldüm.
Lazerle. Ben de öldüm.
Elveda. Paramparça olduk. Yine tuşa basıyoruz. Ne oluyor sonra?
Çocuk kızla havalandırma makinesi çekti.
Aa, tuştan şey çıktı, gördün mü?
Çivi.
Çivi çıktı, beni öldürdü.
Doğdu mu? Doğmuş.
Hı.
Anne!
Ay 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 ay.
Anne!
Nereye düştük? Çıkamıyoruz mu?
Geliyoruz. Anne şimdi şu nupadan şimdi süt dökecek, en yüksek yere çıkmaya çalışacağız.
Nereye çıksak?
Ben çıkmaya çalıştım ama. Ay, ya çıkamadım ya.
Oo, çıkamadık ya.
Anne. Anne. Şimdi nupadan gidiyor ya.
Gitti evet.
Onun altına girersek dünyası var orada. Ben gidiyorum. Bay bay.
Ne oluyor oraya gidince?
Dünyasına gidiyor. Anne ama şimdi sen Buğra Buğra diyeceksin. Birbirimizi duyamayacağız.
Evet, Buğra yok şu anda. Yerin altına girdi. Oy.
Patladı.
Patladı. Buğra geldi. Şimdi ne çıkacak bakalım. Aslında şurada yazıyor.
Bu ne?
Lazer diyor.
Anne lazer.
Ne yapacağız? Lazerden nasıl kaçacağız?
Ya bu ne, hemen gitti. Hiçbir şey olmadı. Ben televizyon izliyorum.
Butona bas diyor. Vakum diyor. Vakum. Hava çıkıyor herhalde bir yerden.
Anne hayır. Birazdan ateşler gelecek. Anne ben şuradan televizyon izliyorum bak.
Burada televizyon mu var?
Evet.
Lazer diyor gene.
Lazer derken. Ya aynı lazer.
Şimdi
Bilmiyorum.
Vakum diyor.
Anne vakum ne? Aa, çocuğu çekti.
Evet, elektrik süpürgesi gibi.
Bastım. Anne ben bastıysam yandınız. Kaçın.
Ne çıkacak?
Herkes kaçsın.
Şimdi ne çıkacak?
Aa, lazerler.
Ay, yeşil raz. Aa, ne oldu? Dışarı çıktık. Parçalandık.
Anne ben ölmedim ama. Aa, roket alacağım. Aldım. Aldım. Anne roket bende.
Beni mi öldürüyorsun? Herkesi öldürüyorum böyle. Öldür ben.
Nerede ateş? Anne bir mermisi varmış. Onu da boşa kullandım ben. Bak gitti. Hadi basın tuşa. Bastılar. Tuş kayboldu.
Tuş kayboldu.
Anne birisi tepeye çıkmış. Anne bomba geliyor, kaçalım. Anne bak birisi tepeye çıkmış benim ekranım. Bak geldi. Anne şimdi bunların hepsini aşağı indireceğiz. Şimdi sonra da süre bitince bomba patlayacak. Ha?
Aa, ne?
Hayır anne, indirirsek giriyor, gidiyormuş bomba. Anne ben de giriyorum. Bay bay.
<gasps> Burada tek başıma kaldım. Kimsecikler yok. Tuş çıktı geri.
Anne oyunda zaten 3 kişi varmışız.
Buğra da geldi.
Anne oyunda sadece ikimiz kaldı.
Aa, sadece ikimiz mi kaldık? Kimse oynamıyormuş bu oyunu.
Bak.
Çok kötü bir oyunmuş Buğra.
Bak.
Evet. Hadi bir kere daha basalım sonra çıkalım.
Ne? Aa, yine bu geldi. Anne bu sefer hepsini indirme çünkü süre bitiyor ve patlayamıyoruz. Bence indirelim, patlamayalım. Tamam.
Ne olacak şimdi?
Olmadı. Olmadı, ne yapacağız?
Patlayalım, oyunu kapatalım. Ölelim, bitsin oyun, tamam mı? Oldu mu?
Hadi dur.
4, 3, görüşürüz arkadaşlar.
Patlamadı.
Hiçbir şey olmadı.
Aşağı mı indireceğiz? Aa.
Öldük. Görüşürüz.